11'ci düzenlenen Agro Expo İzmir Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda bu seferki stand ziyaretlerimiz Getagri ve yanımızda Sayın Alper Koro var. Alper Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyoruz. Getagri'yi tanıyalım. Neler yapıyor? Hangi çalışmalarla fuarda yer alıyorsunuz? Sizleri dinleyelim.
Getagri, Türkiye'de üretilen üst segment kaliteli ürünleri yurt dışına pazarlamak amacıyla kurulmuş bir firma. Bunu yaparken de tabii ki amacımız yurt dışı olan ilişkilerimizi kullanarak Türkiye'deki yurt dışına ulaşamayan firmalarımızın ürünlerini yurt dışına ulaştırmaktı. Şu anda birçok ülkeyle çalışmalarımıza başladık bu geçen sene zarfında ama geçen sene tabii malum sektörün içinde olduğu bir sıkıntılı vardı. Bunun da zorluklarını yaşamadık değil. Bu sene daha umutluyuz. Bu sene fuar kalabalık, tepkiler çok güzel. İnsanlar yeni ürünlere ilgi gösteriyor, talep gösteriyor. Buraya yurt dışından bize gelen bir ortaklık teklifiyle beraber katılmaya karar verdik. İtalyan Spagiari firmasıyla beraber onların İtalya'da üretilen ürünlerini de Türkiye çapında satışını üstlendik. Bu organizasyonda burada tanıtma fırsatı bulduk ve gayet güzel bir ilgi var. Çok mutluyuz.
Evet, beklentimiz nedir? Ne yapma projeniz var? Nasıl bir çalışma, nasıl bir yol yöntem izleyeceksiniz?
Burada izleyeceğimiz yol şöyle, biz bölgesel bayilikler üzerinden ilerleyeceğiz. Bizim buradaki fonksiyonumuz bayilere bu ürünü kolayca tedarik etmesini sağlamak. Çünkü bayiler, servisler bu hizmeti veriyor bizim hayvancılarımıza. Bizim son kullanıcıyla bir ilişkimiz yok, olmayacak da. Biz yetişemeyiz ve doğru servis veremeyiz. Bu da doğru bir ilerleyiş olmaz. Sadece mal satmak için yapılacak bir iş değil bu. Düzgün bir bayi ağıyla ilerlemeyi düşünüyoruz.
Evet, bu fuar beklentileri karşıladı mı?
Evet, güzel görüşmeler yaptık. Tabii ki fuardan sonra da devam edecek, evet. Ama beklentilerimizin üzerinde diyebilirim gelen talepler.
Evet, değerli İtalyan misafirlerimiz var. İsterseniz onların da bir görüşünü alalım. Türkiye için neler umut ediyorlar, neler bekliyorlar?
Tabii. Viviana, would you like to join for a moment? Okay. Please, please welcome. We are on live TV at the moment. So what are your opinions? What are your future plans for this organization?
The organization of the exhibition, I think, is very perfect, but we know this affair always since a long time, because we visit a
About the cooperation of us and Spagiari.
long time, and we are here with with Getagri because we want to improve our network in this country, and we hope that through him we can grow and we can touch maybe some customer that alone we cannot be related.
Biz zaten hani bu ülkeyi biliyoruz, uzun süredir buradayız ama Getagri firmasıyla beraber ürünlerimizi daha insanlara ulaştırabilmeyi umut ediyoruz. Bu bağlamda buraya geldik ve ürünleri sergiliyoruz, işbirliğimizi gösteriyoruz diyor özetle.
Evet, fuarı nasıl bulmuşlar? İlgi nasıl?
Fuarın gayet başarılı olduğundan bahsetti zaten daha önce de. Beklediğimiz uluslararası ziyaretçilerimizi de aldık. Buradaki yerel bayilik görüşmelerimizi de yapıyoruz hala hazırda. O yüzden mutluyuz fuardan.
Evet, teşekkür ediyoruz katıldıkları için. Türkiye'de onları görmek güzel.
Very pleased to see you here and hopefully.
Yeah. Thanks a lot. Thanks a lot.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar, başarılar Alper Bey.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim abi.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, Getagri firması ortakları İtalyan Spagri firmasıyla beraber çalışmalarını ülkemizde yürütecekler. Kendilerine başarılar diliyoruz.